Gel Hikmet. Gel oğlum. Hadi gel. Gel Hikmet. Çok güzel bir duygu. Köpeğim de vardı evde. O da onu da alalı iki ay oldu. Bugün e, köye bırakmak, bırakmak zorunda kaldım. Çünkü e, kuzumu biraz eziyor. Tamam şey yapmıyor, saldırmıyor ama eziyor, üzerine çıkıyor. İşte e, e, oyun oynamaya çalışıyor. O yüzden mecbur köpeğimi şeye bırakmak zorunda kaldım. Köye bırakmak zorunda kaldım. Ama kuzumu evimin içinde koynumda besliyorum. Yani öyle diyeyim ben size. Yani. Canımın bir yarısı. Aynen evlat gibi yani. Yani e, beni her gördüğü yerde beni takip eder. E, la, işte e, beni görmediği yerde meylemeye başlar. Arar arar, çağırır çağırır, bulamayınca devamlı arar. Ondan sonra açtıktan sonra hemen üzerime atlar. O şekilde seviyorum işte, güzel bir şey. Güzel bir duygu. Neden bir kuzu annemden dolayı oldu. Evde köpeğim vardı. Köpek besleneceğine dedi bana, e, koyun kuzu besle dedi. Ben de işte o arada aklıma geldi. Tanış bir arkadaşım vardı. Ona telefon açtım. Dedim böyle böyle benim bu kuzuya ihtiyacım var dedim. Yani dedim bulabilir misin dedi. Bulurum dedi. Yani buldukta, yani telefon açtıktan sonra üç gün sonra buldu. Üç gün sonra gittik, akşam üzeri aldık. O şekilde sahiplendik ve e, caddelerde, okul bahçelerinde, akşam üzeri işte çocukların bol olduğu zamanlarda, izinli günlerde, cumartesi pazar günlerinde işte parklarda, bahçelerde, işte çocukların yoğun olduğu yerlerde gezdiriyoruz. Yani çocuklar görsün, sevsin. Çünkü bizim belli bir yaşımız geldi. Bizim çocukluğumuzda yine biz görüyorduk, e, seviyorduk. Ama şimdiki çocukların görme ihtimali biraz zayıf. Neden derseniz çünkü e, artık yaylalarda ve köylerin uzak yerlerinde oluyor. Onun yüzünden de çocuklar kuzuları ancak yaylada denk gelirse görebilirler. Yani onun yüzden ben de çocukları sevsin diye, çocuklar mutlu olsun diye kuzuyu aldım ve bakıyorum.
Seviyorum sizi. Ha, tamam anladım.
Senin mi? Evden mi bakıyorsun? Şunlar kendi kendime konuşuyor. Sen.
Bir poz versene. Bak lan buraya bak.
Kucağıma alsam ne olur ki? Seviyor gibi konuşuyor. Ön, ön kameradan çek.